Abi girme. Bot daha güzel oynuyor.
<laughs> Oğlum giriyoruz vallahi, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bu arada video alıyorum ben buraları. <laughs> Görün arkadaşlar ne işkencelerle video çekiyorum. Kimlerle video çekiyorum.
<laughs> Abi girmesen daha iyi olur.
Giriyoruz.
Gol yedik mi?
Yemedik abi. Senin bot oynuyor.
Ya bir git.
Vay be. Sütü
Kill attı bana.
Ve gol attı Sütü.
attı sütü.
Güzel tamam.
Güzel oyundu. Alkışlıyoruz.
Eyüp sen sus konuşma. <laughs>
<laughs>
Sütünün ismi Görkem.
Ya bak ya.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Aa! Eyüp satıyor.
Ya arkadaşlar ben olmasam, ben olmasam gol atamayacağız ya.
İnternet. İnternet.
Yedi mi? Hayır yemedi.
Ya bu Frankler e, engellensin arkadaşlar.
Ultim gitmiş ya.
Aşkım.
Oha oha.
Diyorum Frankler engellensin.
Hayır, Rico'dan öldü bu arada.
Bu ne?
<laughs>
<laughs> Herkes giden gelen ölüyor. <laughs> Güzel pas attım orada.
Helal.
Güzel de gol attın.
Bunlar.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler. Şimdi abi.
Video dışı. Sattın lan.
<laughs>
<laughs>
Videoda tebrikler, güzeldi. <laughs>
Bu arada ben Sütü'ye pas atarım.
Hepsini alırım da.
Sütü de gol atar. Helalsin demedim.
Yes değil, yes değil,
Aa!
Helal değilsin.
yes değil. <laughs>
<laughs> Oo, çok hızlı
<laughs>
Muhammed helal değil, ben yes değil diyorum.
yaptım her şeyi. Olmadı ki ya.
<laughs> Bu arada yedik biz.
Aa!
Allah!
Ya of.
Oo, bunu göstermememiz lazım.
<laughs>
Bunu göstermememiz lazım.
Video koyacağım sonda. Görkem nasıl video, e, gol yedi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün hem takipçimizi hem de B S ekibimizden Eyüp'ü bir K üstüne kupa kasacağız arkadaşlar. Yanımızda bir de Fury var. Fury sütü aldı. Ee, Eyüp'ün de Shade'ini bir K üstü kasacağız arkadaşlar. Biz de R T aldık.
Ya ben de bin on beş kupayım. Bu arada arkadaşlar zaten dünya sıralamasında üç yüzüncü yerde şu an. En az iki yüz e, ya da yüz doksan, yüz elli böyle bir yerlere sokmaya çalışacağız Eyüp'ü.
Aynen öyle.
Bu arada arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir de arkadaşın sıralamasını göstereyim. Evet arkadaşlar Eyüp'ü görüyoruz. Eyüp şu an on dördüncü yerde bin yedi kupası var. Yani Türkiye'de en rahat buralara gelecek. Buralara gelir arkadaşlar.
Y B C'ye geçebilir mesela.
<laughs> Y B C'ye geçebilir belki ama bilmiyoruz.
Dünya.
Evet arkadaşlar şu an dünya sıralamasında gözükmüyor. Dünya sıralamasına girdiği an videoda zaten göstereceğim size. O zaman biz kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar karşımızda Buzz, Mortis ve Rico var. Zaten e, Rico gelmezse şaşırırım.
Ben de.
Burası
<laughs>
sen bana kanka.
Şimdi bir de e, karşı Mortis gümüş.
Evet. Onun gümüşünü yerim.
<laughs>
Ben de serseriyim abi.
Eyvah eyvah. Rico ne yapıyorsun ya?
Hadi atarız.
Bir oldu. Pas. Attım.
Evet, aktör kullanmam sana.
Alamadım.
<clears throat>
Helal.
Abi ultisi var, ortadan gelebilir. Pas.
Aynen öyle, hemen çekilelim.
Evet evet.
Çok güzel.
Gelmedi.
Solda bas sana yapışmayı düşünüyor ama her seferinde fail oluyor.
Evet.
Bir kere tutturdu. Topu at aşkım sağa.
Oo du duvarlara kadar Mortis.
Evet arkadaşlar, golümüzü attık. Ve hiperi de kullandı. Ve o çalamadı Eyüp.
<laughs>
<laughs>
Ya düz atacak zannettim.
Oo, güzel sen.
Evet arkadaşlar, bu arada ben karakter değişikliği yaptım. Frank aldım. Ama karşıma tabii ki Tick ve Colt attı. Yani Frank aldım ya, ondan dolayıdır. Bakın şimdi ortaya full, buradan geçemem yani ben.
Oo, güzel spamladı ha.
Adama demişler ki ortaya vur, ortadan gelecekler.
Yok ettiler bizi abi.
Eyvah bizim.
Çok iyisin.
Nasıl?
Girmedi. Oraya kıracaktı. Keşke oraya atsaydım.
Ama senden dolayı kırıldı orası, biliyorsun değil mi?
Yani.
İsteyerek kırmadı yani orayı.
Neyse arkadaşlar. Evet, atabiliriz bu arada. Oğlum topu niye bekliyorsun? Topu alsana.
Atarız abi.
Eyüp sen harbiden niye topu bekliyorsun?
<laughs>
Topu al.
Merhaba.
Helal. İyi paslaştınız.
Adam ben sevmedim abi.
<laughs> Frank e, o şey buraya atacak. Full. Atmadı lan.
Spamlıyor, dur dur. Tik spamlıyor. Ha şimdi at elini.
Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. <laughs> Tam dümdüz gittim. Evet arkadaşlar, yine tik attı.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yine tik attı diye konuşamadım ya. <laughs>
Bibi de vardı aşkım. Niye öyle diyorsun?
Abi ortadan gitsene biraz.
Ya, ya, bak ya, yem olarak kullandırıyor.
Sana sıksınlar.
Oğlum e, ikisi bir arada gitti.
Kır orayı aşkım, kır orayı.
Hem tiki de e, dondurdum. O gol benim. O gol benim. Benim hakkımdı.
<laughs> Benim abi top benimdir.
Eyüp ya. Eyüp her zamanki gibi hırsızlık yapıyor. <laughs>
Arkadaşlar e, Frank'i ben çok seviyorum ya.
Ben, ben geçemiyorum.
Yine geldi biri.
O piperin de vardı aşkım. Top nerede?
Ben hiçbir şey yapmadım. Mükemmelim.
Hipere bas aşkım, hipere bas.
<laughs> Dur, atamazlar, attılar ya, attılar, attılar.
Bas aşkım, bas, bas. Ne yaptın?
Helal helal. <laughs> Arkadaşlar hipersiz oynuyorum ben. Hipersiz oynasam yine oluyormuş.
Karşıda.
sekiz bit.
Karşıda sekiz bit Tara
<laughs>
Abi bot attı bu arada bunları ya.
Nita. Ben sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum.
Sürpriz yapacaklar gibime geliyor.
sekiz bit durduğu yerden vuruyor. <laughs> Tara bir gelir misin? Bir şey konuşacağız.
Kırma abi, ne olur kırma.
Yani gerçek misiniz? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya hala top çalma derdindeler.
Biliyordum ben öyle olabileceğini.
Yo oraya girmeyecekti. Ben, ben de fark ettim.
<laughs> Gördün mü ne yaptım aşkım?
Hadi. Hayır. Bozmuşum. Ne güzel oynadım orayı.
Hiperin de vardı aşkım.
Abi bin kupa mıyız hepimiz şu an?
Attı. Evet.
Ha bunlar da var. Shelly, Ring arabası.
Shelly, Mortis ve Bibi.
Bibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shelly.
Bu karşı komp biraz
Shelly manyak mısın?
ee, sıkıntılı. Mortis, sağ, Mortis sağda değil miydi? Bibi'ymiş lan sağda olan.
Allah, ben Mortis sandım ben de. Bu kafama ulti atar.
Ya o baba lan bana nasıl yiyor?
Ultisi yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunları yeneriz bence.
Abi ben on beş saniye hiper kastı.
Evet.
on beş.
Dislike atıyorlar ya. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu boş veren oynayalım.
Bekleyin.
Oynayın.
Videoyu boş verin diyor.
Ne oldu? Geldi mi Mortis? Aldın mı şu an topu? Aldın. Bak Mortis, aldın topu.
Bir şey değil sizin öğretmeniz gerek.
Top nerede ya? Alttaymış.
Çok iyi. Hiperim de olacak bir vuruş. Git abi kaleye.
Alın size dislike.
Yes.
Hiperim doluyor. Hiperim diyorum ya, ultim doluyor. Ha gittin hadi.
Hiperine bas aşkım.
Ne oldu lan? Dis atıyordunuz. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Botlar.
Ha, şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımızda Gale, Surge ve Colt var.
Ve Colt var.
Ben arkadaşlar bu maçı garanti yeniliyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü hayvan gibi antiler yani.
Hayvan gibi attiler.
Yenemezlerse botlar yani.
Hop hop.
Allah çekemedim. Aa, çok iyi yaptın ya. Ha? Ha? <laughs> Ha?
<laughs>
<laughs>
Muhammed orada takılıyor.
Abi sen daha çay mı içiyorsun abi?
Atabilirsin mi? Atamazsın. Şimdi ulti atacak mı bana?
İyi.
Ne, ulti atmamı mı bekledin? Kırarım lan burayı.
Abi sakın atma. Ne sıkıntı yok.
Ulti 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 geliyor geliyor Eyüp. Sarıl Eyüp sarıl.
Hele sarıl ona Eyüp. Bunları yenerse, yenersek var ya arkadaşlar, hakikaten oynamayı bilmiyorlar.
Sarılıyorum.
Abi çok kötüler bu arada. Aşırı kötüler. Lan. Çok iyi.
Yakalandın, yakalanmadın.
Çok
Ya abi abi kaçak.
<laughs> Ama her yeri kırdım, küçük tahtayı bıraktım arkadaşlar orada.
<laughs>
<laughs>
Ortada bir tane tahta kaldı. Aman ha sakın e, düz atmayın. Yakalanmadı. Üstüne atlayacak.
Evet arkadaşlar, e, tam atlasın.
Ortaya geç aşkım.
E, canım az attığında daha çok vuruyorum buna.
Topu kurtarman lazım.
Hayır kötü hiper. Çok iyi.
Çok az canı var, çok az canı var.
Sağ top. Tamam tamam.
Bir dakikamız var. Bir dakika durabilecek miyiz? Her yer kırık.
Duramayabiliriz ya. Ulti doldurup e, atmaya bakmamız lazım aslında.
Al bro. Abi topu atar mısın?
Bende ulti var. Nereye?
Uzaklaştır abi topu.
Abi, topu, abi sana ben abi. Ömer topu.
<laughs> Eyüp ağlıyor.
Ömer.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Hiper'e bas.
Ya gole gidiyorum az kala.
Vur aşkım.
Vurdum kafanı.
İşte bu.
Abi topu verir misin abi?
Pas.
Helal.
Yay.
Çak.
Çok iyi.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi antiyi de yenebiliyoruz. Yani aşırı antiydiler ama. Yani biraz oynamayı bilseydiler zaten garanti yenmişlerdi. Bu arada son maçımıza girelim.
Aynen.
Oo, Edgar, Rico ve Mortis.
Wow.
Bu kupalarda Edgar görmek şaşırtıyor beni.
Edgar'lar kapatılsın ya artık.
Abi vur kafalarına yürü aç.
Ya bu ne ya? Çok iyi abi.
Çok iyisin.
Ay boşa gitti.
Aa, ultiyi de Rico'ya atmıştım biliyor musunuz? Çok iyi. Doğdu doğdu, rahat ol rahat ol, doğdu.
Ben kaçayım. Neyse.
Kaçao.
Sarıl ona Eyüp. Sarıl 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 Eyüp.
Pikachu.
Sen nereden geldin ya?
Adamlar neydi?
Oğlum mermi doldu. Mermi dol, mermi dol. <laughs> Biri gidiyor biri geliyor arkadaşlar ya.
Sarıl ona. Üşüyormuş.
<laughs> Hiperim var arkadaşlar. İşlerine geçebilirim. Benim hiperimi bozacak biri var mı?
Yok.
Abi neden hiper bastı?
Çok erken bastın.
Abi bizim kalede basmamalıyım.
Abi
Arkadaşlar biraz e, işlerini kolaylaştırayım dedim.
Harbiden aşkım ne yaptın ya orada?
Mortis hiper mi bastı sen? Oğlum öl artık.
Ölmez aşkım, Mortis bu. O yüzden diyor ya.
Öldü.
Zar zor öldürdün bu arada. yüz yirmi canla kaldın. Gençler biraz onları darlayalım artık ya. Yeter.
Süperim var abi.
abi e, o, o bizim kayıkırın onuncu hiper. Heh.
Aa, bot gibi durdu yerinde dedim ata, e, şey gitmez.
Ya aşkım. Hipere bas. Hop.
Attım.
Abi atamazsan botsun abi.
Oha, herkes <laughs>
Oha, <laughs> herkes oraya gidiyor.
Abi mutfağa mı girdi, o nasıl oldu?
herkes oraya gidiyor bu arada. Çok komikti.
Her yeri kırdım ya.
Çıplak kaldın değil mi aşkım?
Top.
Ay ay
Top.
Top geliyor,
Pas at.
ay.
gel, atarsın atarsın. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bu maçı da kazandık. bin kırk bir kupa olmuşum ben bu arada. bin kırk altı oldu. Eyüp'e bakalım liderlik tablosu. Yerel, savaşçılar. Ve Eyüp şu an sekizinci yerde. Eyüp arkadaşlar Türkiye'de sekizinci yerde. Dünyada bakalım kaçıncı yerde. Dünyada arkadaşlar yüz seksen birinci yerde arkadaşlar. Eyüp'ü yüz seksen bir yaptık. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.